Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tabii ki ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir elektrik sayacı ve bu elektrik sayacına bağlı olan bir cihazımız söz konusu. Bu cihazın ne kadar elektrik tükettiğini sizlerle adım adım paylaşmaya çalışacağım. Malum elektriği pahalı olan bir ülkede yaşıyoruz ve elektrik tasarrufu yapmak zorundayız. Yani zengininden fakirine, yoksuluna kadar fark etmeksizin gerçekten neredeyse elektrik artık en pahalı ve neredeyse lüks tüketim oldu ülkemizde bu gelen zamlardan dolayı. Elbette ki bu lüks tüketimin ne kadar tasarruflu kullanabileceğinize dair ara sıra bu tarz e, videolarım geliyor ve gelmeye devam edecektir. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce dostlar, her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olup bildirim butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Çünkü arkadaşlar analizlerde dikkat ediyorum. E, bayağı videolarımız izleniyor ama maalesef e, abonelik sayılarında biraz tık gerideyiz. Abone sayımız iyi olsa da daha iyi olmasını istiyoruz. Çünkü bu tarz videoların herkese ulaşmasını, erişmesini istiyoruz. Ve tabii ki bu da sizin desteğinizle, bu da sizin e, yorum ve beğenilerinizle e, ilerleye, ilerleyebilecek, ileriye taşınabilecek bu tarz videolar arkadaşlar. Bu arada yorum, fikir ve görüşlerinizi yazınız. Fırsat buldukça döneceğim. Ayrıca arkadaşlar e, sizlerden gelen talepler doğrultusunda da fırsat buldukça video çekimlerim olmaya devam edecektir. Şimdi arkadaşlar Ocak iki bin yirmi iki yılındayız. Yani soğuk bir kış ayındayız ve dışarısı eksileri gösterebiliyor. E, tabii ki iç ortamın da sıcaklığını ilk başta göstereyim. Ürünümüzün normal iç ortam sıcaklığında aslında izolasyon olması rağmen ürünün izolasyonu mevcut. on iki derece arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç ortam ısımız. Arkadaşlar ürünümüz sayaca takılı. Bu arada hafif biraz kablo ısınmış. Yani aslında ince e, amper çeken bir kablo takılı. Henüz bu kabloyu değiştiremedim. E, ilerleyen zamanlarda tabii onu da değiştiririz. Ayrı bir konu. Sayacımızı kullanılabilir hale getirdik. Ama kablo yüksek amperlere gelemiyor. Yani aslında dört beş amper taşıyan bir kablo takmışız. Elbette ki dört beş amper e, çeken bir kablonun e, güçlü bir amper çeken, yani güçlü amper nedir arkadaşlar? Aslında sizlere göstermek istediğim budur. Termosifon arkadaşlar. Termosifon seksen litre. E, dijital ekranlı gördüğünüz gibi ve şimdi etiket değerlerini sizinle paylaşacağım. Bu termosifon kaç saat süreyle çalışıp ne kadar enerji tükettiğini sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen litrelik bir termosifon ve seksen litrelik termosifonumuzun etiket bilgilerini şöyle yakından bin dokuz yüz seksen wattlık arkadaşlar bir rezistansa sahip. bin dokuz yüz seksen watt iki yüz otuz elli Hertz, iki yüz otuz volt elli hertz ile çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin dokuz yüz seksen wattlık bir rezistansa sahip bir termosifondan bahsediyoruz. Bu termosifon arkadaşlar on iki on üç derecelerde su sıcaklığıyla bizler seksen üç dereceye ayarladık arkadaşlar. seksen üç dereceye ulaşması yaklaşık üç buçuk saati buldu arkadaşlar. Yani daha doğrusu daha henüz ulaşmamış. Henüz yetmiş altı derecedeyiz şu an. Tabii ki herhalde bir, bir saat daha çalışacak gibi görünüyor. Bir saat olmasa da yarım saat daha sonra otomatik olarak kendini stop edecek. Yani istediğimiz dereceye ulaşması seksen üç derece. Zaten seksen dört derece sondur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen beş stop. Oysa ki seksen beş son rakamdır. Ben seksen üçe ayarladım arkadaşlar. seksen üçe ayarladığım için yani şu an yetmiş altı derece gerçek ısısı. yetmiş altı derece ile seksen üç derece arası çok az bir miktar kalmış. Bu miktara ulaştığı zaman elbette ki dediğim gibi termosifon kendini kapatacak. Otomatik olduğu için kendini kapatacak ama bu süre zarfında yaklaşık üç buçuk saat boyunca bu e, kesintisiz bir şekilde çalışan termosifonumuz ne kadar elektrik tüketti? Elektrik de arkadaşlar elektrik kurumuna ait bir sayaç üzerinden, daha önce kullanmış bir sayaç üzerinden test ediyorum. Ee, tabii ki bu değişikliği ben yaptım, seyyar hale ben getirdim ama sonuçta buradaki değerler daha önce de paylaşmıştım sizlerle. Ee, bu değerleri ben baz alırım. Daha önce paylaşmış olduğum değerleri baz almam niçin? Çünkü e, farklı ölçü aletleriyle e, S-Link'in e, hazır internet üzerinden kontrol edilebilen değerleriyle aynı zamanda Çin'de üretilen sayaç tarzı ama e, priz tarzı sayaç olmayan ölçü aletiyle ölçtüm. E, S-Link'le e, ve tabii ki normal Çin'de üretilmiş olan e, prizle ölçtüğüm zaman arasında minik bir fark oynama olsa da yaklaşık dokuz kilowatt enerji harcamıştı. on üç derecelik suyu e, seksen üç dereceye çıkarana kadar. Şimdi normal elektrik kurumuna ait sayacın e, değerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki bu kullanılmış bir sayaç olduğu için arkadaşlar içindeki değerler e, farklıdır. Yani sıfır değerler değil. Ben not aldığım için not aldığım değerler üzerinden sizinle bu veriyi, bu bilgiyi paylaşacağım. Yani anlayacağınız e, şu an bir ekrana gelmesini bekliyorum. Otomatikmen gelsin. Kurcalamayacağım ben. Ekrana gelmesini bekliyorum. Ekrana gelen değerler arkadaşlar T bir değerlerini size okuyacağım. Çünkü pardon T değerlerini size okuyacağım. T değerlerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz on sekiz kilowatt beş yüz kırk sekiz, yani e, bu süre zarfında yaklaşık bir on dakikalık süre zarfında e, beş yüz yani bir kilowattın yarısını harcamıştır. Tabii ki e, bu süre zarfında. Tekrar T'ye gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki yüz on sekiz kilowatt, yani iki yüz on sekiz, iki yüz on sekiz buçuk diyelim biz buna, e, enerji harcamıştır. Kilowatt harcamıştır daha doğrusu. iki yüz on sekizin arkadaşlar iki yüz on üç kilowatt e, sayaçta yazılıydı. E, iki yüz on üçten sonrası iki yüz on sekiz dediğimiz zaman ne oluyor? beş buçuk kilowatt enerji harcamış oluyor. on üç derecelik e, su sıcaklığına sahip termosifon e, yetmiş yedi kilowatt'a şu an çıkmış arkadaşlar, görünüyor. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi kilowatt, e, pardon yetmiş yedi derece arkadaşlar. Kusura bakmayın, e, sürçülisan ediyorum, affınıza sığınıyorum. yetmiş yedi derecelik su sıcaklığını on üç dereceden yetmiş yedi dereceye çıkaran termosifon yaklaşık bu süre zarfında arkadaşlar topu topuna, tekrar T'ye gelelim arkadaşlar. Topu topuna e, yani yaklaşık herhalde e, iki yüz on dokuzu bulacak. iki yüz on dokuzun on üç, e, iki yüz on üç derecesini çıkarttığımız zaman arkadaşlar e, altı kilowatt enerji harcamış olacak. Daha önceki ürünlerle test ettiğim zaman dokuz kilowattlık enerji harcamıştı. Ama şu an ise e, altı kilowatt bir enerjiden, yani kilowatt enerji harcamasından bahsedebiliriz. E, yaklaşık e, süre zarfı da değişti arkadaşlar. Burada üç üç buçuk saatten bahsediyorum. Oysa ki daha önce daha fazla zaman e, dilimi e, bir mesafe olmuştu. Şu an ezberimde yok ama e, videoyu paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Yani aslında bugün niçin bu kadar erken ısıttı? Çünkü hava şartları diğer günlere, yani diğer gün ben bu videoyu kayda aldığım zaman arkadaşlar eksinin, yani eksi beş, altı, yedi, onlardaydı. Oysa ki şu an e, eksiye dayanmış dayanmamış tam olarak dış ortam sıcaklığını bilmiyorum. Ama o günün şartlarına göre hava yağmurlu ve ılıman. Yani herhalde büyük ihtimalle eksiği bulmamış bir dereceden bahsediyoruz. Şu an e, banyoda olan termosifonun bulunmuş olduğu e, sıcaklık arkadaşlar on iki on üç derecenin üstünde. Tekrar göstereyim sizlere. Tabii ki burada ısının da farkı var arkadaşlar. Kamera bir türlü yakalayamadı. Evet. on iki on üç derecenin üstünde. Şalter sıcak mı acaba? Şalter biraz hafif ılık. Çünkü buradan akım geçiyor arkadaşlar. E, topraklama geçiyor gerçi, akım geçmiyor. E, yani on iki on üç derecelik bir e, içeri, iç ortam sıcaklığı ve dış ortam sıcaklığı sıfırı bulmayan üç dört derece, beş altı dereceler olabilir. Yağmurlu bir e, ortam sıcaklığı, Ocak ayı ve tabii ki e, ortam sıcaklığının da termosifonunuzun üzerinde etkileri olabilir. Ama şu da bir gerçek ki bu sayacın ölçmüş olduğu değerler ile e, piyasadan satın almış olduğumuz ölçü aletlerinin değerleri farklı olabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ayrıca arkadaşlar şu kablonun da aslında akımı e, çekmesinin de Bir farkı vardır. Yani termosifonun e, kullanılmış olan kablosuyla şurada benim seyyar olarak kullanmış olduğum kablo ve sayaçtan çıkan kablo arkadaşlar şu an hafif ılık. Yani bu soğukta bile hafif ılık olması e, elbette ki sayaçtan çekilen akımın zorlandığının da bir göstergesidir. Ama şurası bir gerçek ki arkadaşlar, sizler termosifonu on üç derecede kış aylarında e, üç dört saatlik yani üç buçuk dört saatlik bir zaman diliminde yaklaşık e, iki yüz on sekiz yani iki yüz on dokuza doğru gidiyor. E, yedi kilowatt arkadaşlar, altı kilowatt dedim, yanlış söyledim, yedi kilowatt oluyor çünkü iki yüz on üç eski değerimdi. E, iki yüz on dokuz da dediğim zaman yeni değer olduğu için yedi kilowatt bir enerji harcıyor. Yani aslında iki kilowattlık bir fark var. Bunun da sebebini ben şahsen e, hava sıcaklığına bağlıyorum. Yani üç aşağı beş yukarı daha önce de yapmış olduğum test ile şu an yapmış olduğum test arasında bir kilowattlık bir enerji oynaması olduğunu düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi yetmiş sekiz derece çıktı termosifonumuz ve bizim tabii ki kilovatımız da şu şekil göstereceksem arkadaşlar iki yüz on sekiz yani iki yüz on dokuza doğru gidiyor. Ee, yedi kilowatt enerji harcayaraktan herhalde yedi buçuğa da çıkacak. Şu yetmiş sekizin seksen üçü bulabilmesi için yedi buçuk kilowattlık bir enerji harcamış olacağız. dört saat biz buna diyelim. Hava ortamlarının ısısının yükselmesi de bunda etki ve rol oynuyor. Ve tabii ki kullanmış olduğum profesyonel sayaçla daha önce göstermiş olduğum sayaçlar arasında da fark vardır. Evet dostlar, umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.